Merhaba arkadaşlar, ben Arzu Ela. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü konum yine Reansuh. Reansuh um, mucizesi, Reansuh mucizesinin sizin de kendinizde olan, kendi kendinize e, yapmış olduğunuz yolculuğun mucizesi tarafından şifalanmanız. Evet, Reansuh nedir? Reansuh um, mucizesi nasıl kendimizi iyileştirebilir, nasıl kendimizi şifalandırabilir? Arkadaşlar bakın şimdi ne dedik? Hemen buradan um, dünyanın da bildiği çakralara geçiyorum. E, çakra üzerinde zaten e, sürekli meditasyonlar yapılıyor. İşte bunların e, bizdeki çark, bakın çark, çarklar, motor çarklarının dönmesi ve bununla birlikte omur sinir sistemimizdeki sinirlerin e, gerçekten e, ciddi anlamda aktif olması ve sinir e, sistemimizin de yaymış olduğu bu elektrikle e, bizim kendi kendimize yapmış olduğumuz bir yolculuktur Reansuh. Reansuh e, buradan kesinlikle e, yani benim bu dünyada almış olduğum bir eğitim değildir. Evet, farklı e, enerjiler çalıştım. E, enerji eğitmeniyim. E, ama e, Reansuh, e, Reanshu'yu bunlardan ayırıyorum. E, benim için kendim e, bunun tabii ki her şekil arkasındayım. Bunlar benim deneyimlerim, bunlar benim yaşadıklarım, bunlar benim e, yaşayarak aldığım kadar bilgileri sonucunda oluşturduğum e, çalışmalar. E, Reanshu'da ne oluyor arkadaşlar? Reansuh e, çalışması, şifa çalışması başladıktan sonra bir on on beş dakika, e, bazen tabii ki kişiden kişiye fark ediyor. E, bir on on beş dakika e, içinde bütün sinir sistemlerin, çarkların e, çalışmasıyla birlikte e, bedenimizde, yani ruhumuzun e, yükselerek, e, bunu anlatmak da e, tabii ki kolay değil ama yaşadıkça ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, o gümüş kordonumuzdan kopmadan ruhumuzun da e, alemlere açılması ve bu alemler içinde e, bizim kendimizde olan tüm kayıt e, bloklarımız, e, anne karnında e, aldığımız, hep diyorum o ilk damla ile, ilk damla e, kanımız, yaşam e, sıvımız kanımızla kodlarımızı e, gerçekten de, çünkü ne diyorum ben sürekli, iki tane şeyi kaydeder. Birincisi kristal ruhumuz kaydeder. Yaşadığımız, gördüğümüz e, her şeyi, yani gözümüzün daha açılmadan bu dünyaya <clears throat> anne karnında ölmüş olsak bile bunu bile ruh biliyor. Onu bile kaydediyor arkadaşlar. Yani bu dünyaya daha doğmamış olsak bile, anne karnında ölmüş olsak bile bizim kristal ruhumuz biliyor. Yani altı aylıkta ölmüş olsak, üç aylıkta ölmüş olsak anne karnında bunların hepsini biliyor.
Şimdi burada bu döngünün e, anlamını çözmek gerekecek tabii. E, Reansuh da e, bunun bir mucizesi diyorum. E, kendimizde olan anne karnına düştüğümüz andan itibaren o ilk kan damlasının kodlarıyla ve kristal ruhumuz, sana ruhumdan üfledim, e, onun parçası her şeyi kaydediyor. Bizler burada yaşarken her şeyi kaydediyor. Ölüm anında zaten bedenimizden, e, bedenimiz yani o gümüş kordon, göbek kordonumuz dediğimiz kordonun kopması ve ruhumuz geldiği yere geri dönmesi. E, bunun da e, ölüm dediğimiz şeyle tabii ki sonuçlanması. Ee, ve buradaki tek gerçeğin de içimizde olan ışığın, içimizde olan ruhun e, aslında öz olduğu, gerçeği olduğu, doğum gerçeğinin de ölüm gerçeğinin de buradan geçtiğini ve e, Reansuh çalışmasında, şifasında da o gümüş kordonumuzun kopmadan bizim e, hali hazırda olan, gerçekten hali hazırda olan, e, şu an kaydedil, kaybedilmeye çalışan tüm bilgilerimiz, bastırılmış tüm bilgilerimizin açığa çıkması. E, o gümüş kordonumuz kopmadan bizler e, alemlere açılarak orada e, bir nevi regresyon çalışması gibi düşünün bunu. E, bir nevi e, siz e, bu çalışmayı yaparken e, gezmiş olduğunuz alemlerde e, burada şifalanıyorsunuz. Bu kişiden kişiye fark ediyor. Kişiden kişiye çok farklı oluyor. Ama um, tabii ki altyapısı aynı. E, sadece kişinin kendi kodlarına göre, kendi yaşadıklarına göre, kendi aile kodlarına göre değişmesi. Ee, ve bu um, çalışma sırasında neler oluyor, nasıl oluyor onlardan bahsedelim. Evet, bu çalışmamız iki kişinin um, bir araya gelerek e, kesinlikle önce o motorları çalıştırmak gerekiyor. Bu ilk e, seans için ve ilk üç seans için e, gerekli bir şey. Kişiden kişiye yine fark ediyor. Bu motorları, bu çarkları çevirdikten sonra daha sonra arkadaşlar buna gerek kalmadan da sizler ışıklar, formlar, o aktive olmuş elektriğinizle kendi şifanızı zaten kendinizin ne olduğunu bildiğiniz için, içinizdeki ruhun, ışığın ne olduğunu bildiğiniz için daha sonra ileride de kendi kendinize de yapabileceğiniz ve kendinizi sakinleştirebilip şifalandırabileceğiniz bir çalışma. Evet, ilk başta nasıl oluyor? Reansuh, yani iki kişiyle yapılan, iki kişinin bir araya gelerek o çarkları çalıştırması öncelikle.
Yapılış şeklimizi e, buradan gösteriyorum. E, karşılıklı uzanarak e, ayakların altı, yani bize göre bu çakraların ilk çakra bana göre e, kök çakra dediğimiz çakranın ayak olduğu, ayak altımızda aynı ellerimizin içinde atan o e, çakralar gibi ayaklarımızın altında atan çakralarla başlayarak, yani alemin e, kapısı e, dokuzuncu çakramızı çalıştıran ilk çakramız ise birinci çakramız, ayak çakramız. Bunu çalıştırmaya başladığımız an arkadaşlar zaten orada oluşacak değişiklikleri, vücuttaki, ruhtaki değişiklikleri sizler yaşayacaksınız. Evet, bu çalışma başladığı an ne oluyor? Vücuttan blok olan yerlerde silkelenmeler oluyor, karıncalanmalar oluyor ve istem dışı ellerin, kolların titremesi veya silkelenmesi olabiliyor. E, organlarımızda ağrı olabilir. E, sinir e, sistemimize bağlı her şey. Bu sinir sisteminden zaten bu um, silkelenmeler falan oluyor. Çünkü blok edilmiş, blok olmuş yerlerden enerji geçemediği için bu enerji çalışmasında enerji geçmeye çalışıyor. Çünkü enerji açmaya çalışıyor. Enerji orayı açtıkça, ulaşmaya, dallarımıza ulaşmaya çalıştıkça sizleri, tabii bizleri bir silkeliyor. Ama bunu çözüyor. Bunu yaşadık, bunu deneyimledik, bunu çalıştığımız kişiler de onaylayacak. Ve organ enerjimiz, bozulan organ enerjimiz, frekanslarımız, bakın bizler zaten enerjiyiz. Buradaki her şey enerji. Enerjiden kopup geliriz, enerjiyiz. Enerji olarak yaşarız, enerji olarak geri döneriz. Bu geri dönüş yine ruhtur, enerjinin kendisidir. Arkadaşlar, şimdi burada anlatmak istediğim şey, her şey enerji, her şey frekans. Bizler burada dört elementten oluştuk. Evet, hali hazırda olan dört elementten oluşuyoruz. İçimizdeki enerjiyle birlikte. Çünkü her şey enerji. O elementleri yemeyi bıraktığımız zaman, beslenmeyi bıraktığımız zaman, enerjiyi almadığımız zaman beden de ölür. Beden öldüğü zaman içimizdeki enerji, ruh yine e, geldiği enerjiye, geldiği yere geri döner. Kendi cennetini hak ettiğimiz sürece geri döneriz. Evet, bu bu alanda Reansuh sizin kendi kendinizi iyileştirmeniz, kendi kendinizi şifalandırmanız, bu çalışmayı yaptığınız zaman zaten burada oluşan tüm anlattığım silkelenmeler, karıncalanmalar, organlarda atmalar, bacaklarda, ayaklarda, sinir sisteminizde atmalar e, ve içinizde olan şey, aleminizde olan şey, ışıkları görmeniz, formları görmeniz, farklı alemlere gitmeniz, e, kişilerde derin uyku halleri olacak, yani uyuyacak çünkü uyurken şifalanacağız. E, bazen kaldıramadığımız acılar var, kodlar var, onları konuşmak çok daha yorucu.
Onları konuşurken bir daha tekrar tekrar kodluyoruz ama burada Reanshu'da bu olmuyor. Reanshu'da sizi dinginlik haline alıyor. Sizi gerçekten e, saf enerjiye alıyor ve saf enerjinizle uyku haline veya ara ara uyanma haline, dediğim gibi e, şifalanmanın farklı farklı, yani kişiden kişiye farklı farklı olduğunu, herkesin yaşadığı farklı, herkesin gördüğü farklı, gördüğü ışık farklı, form farklı, varlıklar ve gittiği yerler farklı. O yüzden de kişiden kişiye değişiyor Reanshu. Ama sizi yormadan, sizi üzmeden ve bizi gerçekten de o alemlerde, yani sırlar aleminde şifalandıran bir çalışmadır Reanshu. Ee, ne dedik? Ee, Reanshu aslında bildiğimiz çarklar, yani bu çarkları, bu çark sistemini e, anladıktan sonra, içimizdeki özü anladıktan sonra biz e, Reanshu'yu çok daha rahat anlayacağız. Biz Reanshu'nun şifa enerjisine kendimizi çok daha rahat bırakacağız. Ee, ve bu bize gerçekten çok pozitif e, ve şifa olarak geri dönecek. E, bu videomu da fazla uzatmak istemiyorum. Daha sonra çarklarla alakalı konuşmak istiyorum. Aslında şöyle hemen ufak da bir geçebilirim. E, çarkların, yani bizdeki çakraların renkleri e, mesela. E, bakın lila e, tepe çakramız, dokuzuncu çakramız dediğimiz, benim için dokuz biliyorsunuz, ben yedi çakra zaten mevcut, o biliniyor. Ama ben dokuz çakradan çalışıyorum. dokuz ana çakramızın bizi gerçekten de alemlere götürdüğünü ve hepsinin çalışması gerekiyor. Bu dokuz ana çakra çalışıyorsa zaten beynimizdeki, vücudumuzdaki, çünkü bir sürü çakralarımız var ama benim için dokuz ana çakrayı çalıştırmak çok mühim. Evet, bu dokuzuncu çakramız, tepe çakramız, alemlerin kapısı lila çakramızın anlamı ne diye e, sorusuna e, ben zaten telepatik, e, bilgelik, kesinlikle bilgelik, yani bilgeliğin e, anlamı lila, e, lila e, tepe çakramız. Sarı çakramızın anlamını söylüyorum. Ufaktan size hemen böyle birazcık hızlı hızlı geçeceğim. Hepsini tabii ki ileride detay detay konuşacağız. Gelecekten haber vermek, sarı çakramız gelecekten haber vermek. E, beyaz çakramız ilimdir. Yani ilimi temsil eder, e, bilimi temsil eder. E, mavi çakramız beden dilimizdir. Bakın, beden dilimizdir. Bedenimizdeki dil, bedenimizdeki konuşma, titreşim e, maviyi temsil eder. Bunun gibi e, kısa kısa yapmaya çalışacağım videolarımı. Bunun gibi bilgilerle de <clears throat> ileride daha fazla konuşacağız. E, bu dokuz rengin, bu dokuz çakranın önemini konuşacağız. Bunları konuştukça zaten Bizler saf enerji, saf enerji motorları olduğumuzu çok daha iyi kavrayacağız. Arkadaşlarım selam olsun. Ee, sevgiyle kalın, güzel kalın, sağlıklı kalın.